Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Vending Machine Simulator'dayız. Yani otomat makinesi simülasyonu. Oyunda yine birazcık ilerledim video harici. Bir süredir oynamıyordum. Başka oyunlar girdi çünkü araya, onlarla devam ederken. En son ne yapmıştık? Bir tane otomat almıştık. Bu otomatımızı korumamız gerekiyor. Şöyle hazır para gelmişken paramızı da alalım. Burada neler yapmamız gerektiği, işte hangisinden ne kadar az olduğu vesaire her şeyi görebiliyoruz. Mesela kurabiye kalmamış. Buna tıklayınca ne oluyor ki? Yani nakit kısmında para var diyor. Para makinesinden parayı almayı unutma diyor. Yani kart alışverişiyle birikeni de zaten buradan topluyoruz. Onu hemen alabiliyoruz. Bugün belki yeni bir otomat makinesi daha alabiliriz. Başka bir yerde bu sefer alırız olmazsa. Oyuna güncellemeler geldi. Mesela şöyle bir güncelleme geldi. Daha önce yoktu bu. Yerel etkinlikler diye burada görünüyor bakın. Şu kısımda eğer otomat makineniz varsa burada mesela şu anda gördüğünüz ürünler popülermiş. Onlar daha fazla satılıyor. Daha çok size kar getiriyormuş. Şu an sadece burada gözüktü ama belki devamında diğer taraflarda da gözükecektir, bilmiyorum. Şimdi kurabiye yokmuş. Bizim kurabiyemiz var mı? Şuradan hemen bir bakalım. Şu alttaki ne? Alttaki de değil. Allah Allah. Kurabiyemiz vardı diye hatırlıyorum ama şurayı aç bakayım. Bunlar değil. Nereye gitmiş olabilir? Ah, buradaymış. Ana, bir tane var. Bundan almamız lazım o zaman. Depoyu açmamız lazım. Ulan tam ben geldim adam şey yaptı ya. Çekil. Depoyu açmamız gerekiyor. Şuraya bir tane kurabiye koyacağız. Zaten başka da yok. <laughs> Bunu da atabiliyorduk galiba şu çöp kutusuna. Yani yok et. Tamam. Görevler alabiliyoruz hala. O görevleri yaparak yine paramızı arttırabiliyoruz. Depo 500 dolar istiyor. Yani şu an depoya o kadar para vermek ne işime yarar bilmiyorum. Bu arada otomasyon gelmiş. Onu göstermeyi unuttum. Otomasyon sistemleri dediği de mesela tamir hizmeti, savunma hizmeti ve ürün hizmeti veriyor. Eğer depoyu aldıysanız mesela 999 dolar, şu anda tabii benim için büyük bir para, vererek bunu açabiliyorsunuz ve her eksilen ürününüz için 1 dolara onu yerine tekrar koyuyor. Böyle bir şey var. Savunma hizmeti vermiş işte. Otomatlarınızı savunuyor. Bunu mesela 10 tane veya 5-10 tane diyelim otomatınız olursa ancak o zaman kullanılabilir bence. Şu an bizim için biraz fazla lüks. Şuradan hemen bir bundan sipariş vermem lazım. 47 dolar mı? Oo, bayağı fazlaymış. Otomat makinelerin bir tanesi de soğutmalı. Bizde soğutmalı otomat makinesi yok şu anda. Koyduğumuz ürünler bozulmuyordur umarım. Biz hiç öyle bir şey yapmadık. Eğer öyleyse o zaman ayvayı yeriz. Bunların çünkü bazılarında soğutmalı diyor. Bakın mesela bunlar soğutmalılarda satabilirsiniz diyor. Ben bunları koydum. Şu limonlu kolayı, limon aromalıyı falan koydum. Yani 1599 dolar, 1600 dolar kazanabilir miyiz? Bilmiyorum. Şimdi görevlere bakalım. İşlere. Bu işlerin 10 dolarlık olanlarını falan yapmayacağım artık. Mesela şöyle. Bu arada bir başarım kazandım. Mesela şöyle 52 dolar veren bir tane var. Bunu kabul edelim. Sonra başka 20, 35. Hadi 35'liği de alalım. Yani diğerlerini kabul etmeme gerek yok bence. Şu neymiş? Bu da 42,5 diyor.
Donat ve marshmallow diyor. Bu ne istiyordu? Bitter çikolata, zencefilli gazoz mu? Bundan bizde yok. Hemen bir sipariş verelim bakalım. Zencefilli gazoz. Bundan almamız lazım. Böyle de kâr ediyor muyuz bilmiyorum yani. Bir tane zencefilli gazoz oraya koyacağız diye şey yaptık. Bayağı zarara girdik yani. Sonuçta onu kendi otomat makinemize de koyabiliyoruz. Şurada yine 7,5 dolarımız birikmiş. Gidip otomat makinesinin içindeki parayı da alalım. Onu da şeye saydırmadan maalesef kullanamıyorsunuz. Para sayma makinesine saydırmadan kullanamıyorsunuz arkadaşlar. O da böyle enteresan bir şey olmuş. Kurabiye bizim şeyde kalmamıştı. Oraya bir koyalım. Ha, bir tanesi zaten buradaymış. Çok güzel. Ya niye her seferinde? Neyse dur. Önce şunu halledeyim. Burada ne yapacağız? Otomata onar diyor. Şu onarma işlemini halledeyim bari. Ah, yanlış yaptım. Tamam. Ben ne zaman gelsem bizim otomat dolu ya. Çekilin. Kurabiye. Tamam. Şimdi 5 tane marshmallow, 5 tane de donat gerekiyormuş. Marshmallow'lu donatımız burada var mı? Bu zencefilliği dur şunu şuraya koyalım. Bunları yanımda götürmeyeceğim artık. Sürekli her şeyi yanımda taşımak istemiyorum. Donat lazım. Marshmallow da lazım. Hatta bu da lazım. Bunu da şuraya hemen koyalım. Gel bakalım. Hadi hadi hadi. Bu araç bazen gitmiyor ya. Anlamıyorum neden ama. Donat. Bu arada bakın şöyle simgeler gelmiş. Tamir etme simgesi, işte donat simgesi. Ben uzaklaştıkça onlar büyüyorlar. Hani hangi ürünü nereye koymanız gerektiğini çok daha rahat görüyorsunuz. Bu da yeni bir güncellemeyle gelmiş bence. Çünkü eskiden öyle değildi. Şeyi nereye koyduk marshmallow? Ha. Çekilir misin abi? Evet, marshmallow'umuz da tamam. Bu herhalde oldu. Oh, 42 dolar güzel. Nice. Başka ne almıştık? Şurada hemen var bir tane. Oraya gidelim. Allah, abiye çarptık. Oo, hem de kameraya çarpmışız. Yazık oldu. Aracın herhangi bir hasar alma durumu falan yok. Diğer araçlarda da yok. Bizde de yok. O yüzden sıkıntı olmuyor. Hemen geldik buraya. Burada da bitter çikolata ve zencefilli gazoz diyor. Nereye koydum onu ben? Az önce elimdeydi. Heh. Önce şunu koyalım. Bitter çikolata 5 tane. Zencefilli gazoz da şuydu galiba. Evet. Nasıl olur acaba ya zencefilli gazoz? Biraz acı bir şey yani zencefil. Onun gazozu bayağı bir boğazını yakar insanı diye düşündüm. Şöyle hemen geri gidelim. Daha rahat olacak. Ya bu araç hiç dönmüyor ya.
Dönüş kabiliyeti sıfır yani aracın. Ben anlamıyorum neden. Şöyle gidelim. Bugün o parayı biriktirmemiz hiç mümkün gözükmüyor. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Yerini kiralayabiliriz. Şu sağ üst taraftaki yerden mi kiralasak bilmiyorum. Orada şu anda çünkü bir şeyler daha fazla getiri olayı var. 5 peynir cips, orijinal patates cipsi ve donat. İyi de ben bunları almadım ki yanıma galiba ya. Ha, peynir cips varmış. Donat kaç tane istiyor? 4 tane. Tamam. Şunu şuraya koyayım. Zaten donatımız kalmadı. 5 tane peynirli cips istiyordu galiba. Şuraya yerleştireceğiz. Orijinal patates cipsi. Bundan yanımızda var mı? Hiç hatırlamıyorum. Bu değil. Şu aşağıdaki neymiş? Ha, orijinal patates cipsi. Vallahi görmüyorum ya. Bu şeylerin, ikonların büyümüş olması çok güzel olmuş. Gerçekten tebrik ediyorum yapımcıları. Yani şuradan baktığınızda bile nelerin gerekli olduğunu görebiliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde hemen hallediyorsunuz. Bence gayet mantıklı olmuş. Bu arada bu tarz oyunları böyle biraz kısa kısa küçük videolar halinde çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani normalde demirbaş çektiğim işte oyunlar var. Farming Simulator 25 gibi, ETS gibi. Onların arasında bunları da göreceksiniz. Ama bu oyunları çok böyle aşırı çekip de hani sizleri de sıkmak istemiyorum. Zaten çoğunlukla aynı şeyi yapıyoruz. Yani oyunun bir ilerleme şeyi yok. Çok fazla yok yani, öyle söyleyeyim. Güncellemeyle gelen şeyleri en azından sizlere göstermeye çalışıyorum. Şimdi burada tekrar bir duralım. Bizim şey iyi gibi. Bakalım tekrardan. Şuraya gidelim. Şimdi. Ha, şey vardı ya, almayı unuttuk. Para vardı içinde. Limonlu gazoz, jelibon, yer fıstığı, marshmallow. Oo, hiçbir şey kalmamış yine içinde ya. Bunları gidip şey yapmam lazım. Doldurmamız lazım. Para sayma aracını kullan diyor ama parayı almadık ki. Ne kadar para birikti bilmiyorum tabii. Nakit parayı da oradan şey yapabiliyoruz. Limonlu gazoz. Limonlu gazoz sanki şeyde vardı, kamyonette. Yer fıstığı, su. Su lazım olabilir mi ya? Dur. Bir araca binelim de. Binemedim bir türlü. Hayır, hayır. Ha. Oyun takıldı sandım bir anda. Yağmur başlamış. <laughs> Yağmur başlarken böyle bir lag oldu. Şimdi hiçbir şey kalmadığı için bunları yavaş yavaş ekleyeceğim. Limonlu gazoz. Su muhakkak lazım oluyor ya.
Suyu ekleyelim. Şöyle eklediklerimi kenara koyacağım ki karıştırmayayım. Üzümlü içecek vardı. Ondan da koyalım. Bunlar gidiyorlar çünkü. Marshmallow kalmamıştı. Marshmallow şu aşağıda. Zaten bende de kalmamış. Hemen şunu atayım. Evet, yok et. Bu kutuyla daha sonra oradaki şeyleri de alabiliyorsunuz aslında. Öyle şeyler de yapmışlar ama kutuyu ben yine de atıyorum. Nerede? Bundan koymamış mıyım ya? Ha. Biraz ondan da ekleyelim. Hazır gelmişken. Orijinal patates çipsi var mı? Bir iki tane koyalım. Bunların fiyatlarını çok yüksek yapmadım satılsınlar diye. Ama böyle de çok bir getirisi yok galiba ya. Yani oyunda şeye dikkat etmeniz lazım. Donatımız var mıydı bizim? Var. Şuraya bir tane koyalım. Bunu da atalım. Ya şunu her seferinde sormasa çok güzel olacak. Atıyorum işte. Sorma. Zencefilli gazoz. Zencefilli gazoz ilk defa aldık galiba biz. Koyalım. Lazım olur. Şu jelibondan koyalım. Bundan kalmamıştı. Oo, bunda da iki tane kaldı sadece. Bir de limonlu gazoz. Limonlu gazoz neredeydi? Allah Allah. Limonlu gazozumuz yokmuş ki. Limon aromalı kola varmış. Ha, zencefilli gazoz koydum onun yerine. Tamam. Şimdi oldu. O zaman buna bir fiyat belirlememiz lazım. Şu şekilde 3.75 diyor. 3.75 yapacağım. Yani onun dediğini uyguluyorum her seferinde. Hani daha çok satar belki falan diye. Ama böyle olunca da işte kar oranı çok düşük. Bununla alakalı daha önceki videolarda bir yorum yapmıştınız diye hatırlıyorum ama şu an hatırlayamıyorum kimin söylediğini. Oyunu oynamayalı bayağı oldu çünkü. Bu fiyatları başka bir şekilde mi belirlememiz lazım bilmiyorum. Yani şu nakit parayı... Allah! Ulan! Şunu alacaktım. Ha, çalışmıyor diyor. Bozulmuş. 61, 28, 385. Tamam. Şuna da bir fiyat belirlememiz lazımmış. Tamamdır. Evet. Hepsinin fiyatı belli. Makinemiz de çalışıyor. Yaz köşesi yaptım makinenin adını. <laughs> İsmini değiştirebiliyoruz. Logosunu değiştirebiliyoruz. Bunlar da yeni güncellemeyle geldi. Yani ben en son oynadığımda bu tarz bir şey yoktu. Şöyle hemen geçelim. Zaten günümüz bitmek üzere. Orada da videoyu bitiririz. Dediğim gibi bu tarz oyunların videoları biraz böyle kısa kısa olacak arkadaşlar. Yapılabilen şeyleri gösteriyorum zaten sadece. Almayı düşünen olursa hani incelesin, oynasın kendisi diye. 1599'luk şeyi almamız bayağı bir uzun sürebilir. Yani onu şu anda yapamayacağım. Görevler de çok düşük paralı geliyor. Yani 10 dolar 10 dolar bunlarla uğraşmak istemiyorum açıkçası. Bir tane 46 dolarlık gelmiş. Onda da mesela limonlu sakız istiyor. Limonlu sakızım yok. Oo, faturalar da gelmiş. Otomasyon faturası diyor. Yani 25 dolar buna, 15 de buna verdik. 40 dolar zaten oraya gitti. Ha, parayı sayacaktık. Para sayma makinesinde. Onu da sayalım.
Oo, süper, 93 dolar hiç beklemiyordum valla. Bunun içinde de 8 dolarımız daha varmış. Evet, yer fıstığı falan bayağı azalmış. Onlara dikkat edeceğiz. Böyle burada bir sürü otomat makinemiz olursa ancak o zaman bir şeyler yapabiliriz bence. Diğer türlü birazcık zor. Diğer türlü yani para kazanmak zor. O yüzden para biriktirip daha fazla otomat makinesi alıp işte otomasyona bağlayıp <laughs> bir şekilde ilerlemek lazım. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.